Sayın İl Müftüm, Belediye Başkanı Yardımcılarım, Müftü Yardımcım, beyefendiler, hanımefendiler ve kıymetli öğrenciler. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Efendim, ben uzun bir konuşma yapmak üzere burada değilim. Zira program çok dolu, yoğun. Ama ilçe müftüsü olarak birkaç kelam edip huzurunuzdan ayrılmak istiyorum. Bu seneki temamız Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından seçilen konu başlığımız Hazreti Peygamber, din ve samimiyet. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ayakları şişinceye kadar ibadet ederdi. Kendisine "Ya Resulallah, neden bu kadar kendinize eziyet ediyorsunuz? Siz bir peygambersiniz. Günahınız yok. Affedilmiş bir insansınız" dediklerinde "Allah'a şükreden bir kul olmayayım" buyurmuştur. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam konuşurken kişilerin yüzüne bakardı, gözlerine bakardı. Bu bir samimiyet ifadesiydi. Yine konuştuğu kişilere sadece başını çevirip bakmazdı. Tüm vücuduyla ona doğru yönelirdi, bir iletişim kurardı. Herkese karşı samimiydi. Çocuklara karşı, yaşlılara karşı, gençlere karşı, kadınlara karşı ve herkese karşı aynı samimiyet duygusuyla hareket ederdi. Mesela derlerdi ki, "Ya Muhammed, etrafında hep fakirler var. Eğer onları uzaklaştırırsan biz de seninle beraber oluruz." Zenginler, Mekke'nin eşrafı böyle söylerlerdi. Ama sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam için karşısında duran kişiler insandı. Onların zengin veya fakir olması önemli değildi. Mesela Hazreti Bilal bir köleydi. Esmer bir kadının oğluydu. Ama sevgili Peygamberimizin baş müezziniydi.
Buradan şunu görüyoruz. Biraz önce de sinevizyonda söylendi. Samimiyet içten, gönülden bağlılıktır. Sevgili Peygamberimizde insanlara karşı böyle bir içtenlik, böyle bir samimiyet vardı. Böyle olmasaydı muhterem hazirun, sevgili Peygamberimizin bu samimiyeti olmasaydı, vahşette, zulmette zirve yapmış o günün insanları 23 sene gibi kısa bir sürede medeniyetin zirvesine çıkabilirler miydi? Ve cahilliğin zirvesinde dolaşan insanlar 23 sene gibi kısa bir zaman dilimi içerisinde insanlığa muallim olabilirler miydi? İşte İslam'ın kısa sürede gönüllerde yer bulmasının en büyük nedenlerinden birisi, başta geleni sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin samimiyetidir, içtenliğidir, gönül bağıyla insanlara bağlanmasıdır değerli kardeşlerim. Sözü uzatmaya gerek yok. Ben bu cemiyeti, bu toplantımızı, bu programımızı tertip eden bütün kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Ancak bundan önce şunu da dile getirmek isterim. İlçemizde yatılı olarak hizmet veren 3 tane Kur'an kursumuz var. Fatih, Hoşgör Fatih Kur'an kursumuz, Karataş'taki Kız Kur'an kursumuz ve şu an ilçe müftülük binamızın olduğu yerde hizmet veren Bülbülzade, Hoşgör Bülbülzade Kız Kur'an kursumuz. Bu kurslarımızda yaklaşık 600 öğrencimiz barınmaktadır. Kur'an okumaktadırlar. Sizin yavrularınız burada öğrenci olarak bulunmaktadırlar. Ben öncelikle bu kurslarımıza maddi ve manevi desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Hoşgör Vakfı'na, yani bu kurslarımıza destek veren vakfımıza ve derneğimize, yöneticilerine huzurlarınızda sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah hayırlarını kabul eylesin, daim eylesin diyorum. Ayrıca bu kurslarımıza maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen Hayırsever Gaziantep'li kardeşlerimize de huzurlarınızda yine sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Ve ayrıca değerli kardeşlerim, bu kurslarımızda öğrenci olarak bulunan yavrularımıza Cenab-ı Hak'tan sağlık, sıhhat, afiyet vermesini, başarılar vermesini niyaz ediyorum ve en kısa zamanda da hafızı kelam olarak aramıza katılmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum efendim. Ve son olarak da bu konferansı, bu programı, içeriği çok çünkü, tertip eden efendim derneğimiz, vakfımız, Kur'an kursu hocalarımız, öğrencilerimiz, her kimse emeği geçen tüm kardeşlerime hakeza teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Cenab-ı Hak hepsinden, hepinizden razı olsun diyorum. Rabbim kutlu doğum haftamızı ilçemize, ilimize, ülkemize ve alemi İslam'a hayırlı eylesin bu kutlu doğumu, hayırlara vesile eylesin diyorum. Rabbim sevgili Peygamberimizin dünyada izinden, yolundan, ahirette de yanından ayırmasın bizleri inşallah diyor. Her birinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.